Penis eğriliği önemli bir sağlık problemi çünkü hem kişinin cinsel yaşamını olumsuz yönde etkiliyor hem de partneriyle olan ilişkisinde sıkıntılar oluşturup psikolojik bir takım problemlere yol açabiliyor. Yine aynı zamanda kişi, bu kişilerde bir özgüven eksikliği, hani bir başkasının karşısına çıkmakta çekinme, cinsel ilişkiden kaçınma gibi bazı psikiyatrik problemlere de yol açabiliyor. Bu nedenle penis eğriliği varsa dikkatli olmakta fayda var ve işi daha çok fazla uzatmadan, problemi daha fazla ilerletmeden e, doktora başvurmanız gerekiyor. Şayet doğuştan olan bir penis bozuk eğriliği var ise bunlar çoğunlukla cerrahi olarak çok güzel bir şekilde tedavi ediliyor. Bu nedenle e, zaman geçtikçe psikolojik travmatik etkisi daha da fazlalaşıyor. Ona meydan vermeden e, hekime başvurmakta fayda var. Öte yandan sonradan oluşan bir penis eğriliği fark ettiyseniz burada da erken tedavi çok önemli. Bu nedenle hiç vakit kaybetmeden bir an önce e, doktora başvurup tedavinizi olmak e, sizi çok daha e, kısa sürede problemden kurtarabilir. Bu nedenle doktora erken başvuru oldukça önemli ve hastanın da sonraki tedavideki başarısını da etkiliyor. Özellikle sonradan meydana gelen eğriliklerde doktora ne kadar erken başvurursanız, tedavi süreciniz ne kadar erken bir şekilde planlanırsa eğriliğin oluşma ya da derecesini de bir bakıma önleme imkanımız mevcut.